Sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıf Dinler Tarihi ders kitabımızın dördüncü ünitesinin sonunda yer alan değerlendirme sorularını cevaplayacağız. Klasik sorulardan başlıyoruz. Birinci sorumuz Hinduizm'deki toplumsal düzenle ilgili bir sorumuz var. Burada bilmeniz gereken Hint toplumu dört ana gruba ayrılıyor. Brahmanlar, din adamları, Kshatriyalar, savaşçılar, politikacılar, Vaishyalar, çiftçiler ve tüccarlar, son olarak da Şudralar. Bu dört grup toplumun e, belirlenmiş sınıfı, yani değer verilmiş dört grup. Bunların dışında bir de paryalar vardır ki bunlar sınıfsızlar veya ezilmişler olarak görülmektedir. E, iki türlü değerlendirme var bu konuda kast sistemi ile ilgili. Toplumsal istikrarı sağlama ve Hindulara kimlik kazandırma işlevi gören diyenler var ve bu yüzden gereklidir, yerindedir diyenler var. Bazılarına göre de kişinin hangi sosyal sınıfta dünyaya geleceğini önceki hayatında yaptığı işler belirlediğinden dolayı kast sisteminde dini bir niteliği vardır. Yani Hinduizme inanan, kast sistemindeki görevlerini yapanlar yeniden dünyaya tenasüh aracılığıyla, reenkarnasyon aracılığıyla döndüklerinde bir üst kademeye ya da bir alt kademeye gidebiliyorlar. O yüzden onların inancına göre Hinduizmin emirlerini tam yapan, iyi olanlar öldükten sonra yeniden bir üst gruba gelebilirler. Şayet kötüyse daha da alt kademelere gitme ihtimalleri var. İkinci sorumuz, Budizm'deki sekiz dilimli yol nelerdir? Doğru söz, doğru davranış, doğru kazanç, doğru çaba, doğru muhakeme, doğru murakabe, doğru anlayış ve doğru niyet Budizm'deki sekiz dilimli yoldur. Üçüncü sorumuz, Sihizm'deki Tanrı ve kutsal kitap inancı ile ilgili bir sorumuz var. Sihizm'e göre Tanrı, İslam'ın etkisiyle Tanrı'nın mutlak tekliğini, yani monoteizm, tek tanrıcılığı kabul ediyorlar. Bundan dolayı tanrıların tasvir edilmesini, resim veya heykelleri reddediyor Sihizm'dekiler. Kutsal kitap olaraksa değerli arkadaşlar, kutsal kitaplarına Adigant veya Guru Granth Sahib diyorlar. Yaşayan guru olarak görüldüğü için Adi Grant'a insan bir guruya gösterilen saygı ve davranışlar yapılır. Dördüncü sorumuz, Taoizm'e göre kişilerde bulunması gereken üç özellik nedir diyor. Tasarruf, tevazu, nezakettir. Tasarruf, basit bir hayat yaşayarak tutumlu olmak. Tevazu, nefsini gurur ve kibirden uzaklaştırıp mütevazı olmak. Nezaket ise bütün canlılara karşı merhametli olmak anlamına geliyor. Mecusilikte ateş değerli arkadaşlar niçin önemlidir? Bununla ilgili ritüeller nelerdir diyor. Zaten mecusilik deyince aklımıza direkt ateş gelir. Ahura Mazda'nın sembolü olarak görüyorlar ateşi mecusiler. Kutsal ateş yani Ataş Bahram aracılığıyla mecusiler Ahura Mazda'ya yakarır, yalvarır ve ondan yardım isterler.
Bundan dolayı mabetlerine de ateşkede denilmektedir. Kutsal ateşin olmadığı yerlerde güneşe dönerek ritüellerini yani ibadetlerini yapıyorlar. Zira güneş Ahura Mazda'nın sembolü ve ateşin kaynağı olarak kabul ediliyor. Ayrıca kutsal ateşe küfretmek, tükürmek ve söndürmek en büyük günahlardan olarak görülüyor. Bu nedenle rahipler kutsal ateşin etrafında ritüellerini yerine getirirken ağızlarını peçeyle kapatıyorlar. Yani bir nevi maskeyle kapatıyorlar. Böylece kutsal kitaptan pasajlar veya ilahi okurken ağızlarından çıkabilecek tükürük, nefes e, aracılığıyla ateşin Allah korusun sönmesini ne yapıyorlar? Engelliyorlar. B bölümünde kıymetli arkadaşlar boşluk doldurma sorularımız var. Yapalım. Sihler günlük yaşamlarında kakkas diye isimlendirilen obje ve sembolleri kendilerine bulundururlar. Yani buraya biz kakkas kelimesini getireceğiz. Budist dini yapılar için kullanılan ve tapınak, manastır, türbe anlamına gelen ritüel mekanlarına vihara adı veriliyor. Hindistan'da kutsal inek ne olarak görülüyor? Doğurganlık ve bereketin sembolü olarak görülüyor. Taoizm'de mutluluğun kaynağını Wu Wei, tabiatta eylemsizliğe ve mevcutla yetinip olana razı olmaya bağlı olduğunu savunan bir görüş. Wu Wei inancı bunlar da e, meşhur. Mecusi ilim kurucusu Zerdüşt, Tanrı'yı Ahura Mazda olarak tanımlayıp onu en yüce, her şeye gücü yeten şeklinde ifade etmiştir şeklinde boşluklara bunları getiriyorsunuz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış bölümünde ne var bakalım. Konfüçyanizmde ruhban sınıfı yoktur arkadaşlar. Hristiyanlıkta vardır. Hangi ırk ve cinsten olursa olsun herkesin eşitliğini savunan Sihizm kast sistemini kabul eder. Hayır değerli arkadaşlar, kast sistemini reddediyorlar. Yanlış. üç. Hinduizm'de ritüel toplumsal bir faaliyettir ve ritüeller çoğunlukla tapınaklara topluca gidilerek yapılır. Değil arkadaşlar, tam tersi. E, ritüeller çoğunlukla bireyseldir. Dolayısıyla bu cümlemiz yanlış. Buddha kelimesi aydınlanmış anlamdaki Siddhartha'ya verilmiştir. Doğru. Günümüzde özellikle İran, Mecusi geleneğin kadim izlerinin bulunduğu yerdir. İran devleti doğru. Şimdi beş tane klasik test sorumuz var. Onları yapalım. Hinduizmin kutsal kitapları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorumuzun birincisi. Vedalar kutsal metinlerin en eskisidir. Doğru. Kutsal metinler tarihi süreç içerisinde derlenmiş ve yazıya geçirilmiştir. Doğru. Hindu kutsal metinleri bilge kişilere ilham olmuştur. Doğru. Tek bir bağlayıcı kutsal kitabı bulunur. Tam tersi arkadaşlar, bağlayıcı bir kitapları bulunmuyor. Bütün Hindu geleneklerini Vedalar şekillendirmiştir. Doğru.
İkinci sorumuzu yapalım. Aşağıdakilerden hangisi Hinduizm'deki karma ve tenasüh inancı ile ilgili bir bilgi değildir? Ölüm mutlak son değil, yeni bir dünyevi hayatın başlangıcıdır. Çünkü döngüsel bir sisteme inanıyorlar. Ölen kişiyi yakıyorlar. Ruhu bedenden kurtulunca yeniden tenasüh aracılığıyla geldiğine inanıyorlar. Bütün varlıklar kendi kaderlerini kendileri şekillendiriyor. Aynen öyle. Ruh bir bedenden başka bir bedene geçerek devam ediyor. İnsan bir kez ölecek ve sonra yeniden dirilecektir. Bir kez değil, döngüsel olarak sürekli ölecek diyorlar. D cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi Budizm'deki dört yüce hakikatten biridir? Değerli arkadaşlar, Budizm deyince aklımıza acı ve ızdırabın kaynağı istek ve arzulardır maddesi Budizm'de önemlidir. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Diğerlerine hiç bakmaya gerek yok. Son iki sorumuzu da cevaplayalım. Aşağıda Sihizm inancı ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Tanrı'nın mutlak tekliğini kabul ediyorlar. Var. Sihlerin kutsal kitabı Adi Granth denir. Evet. Reenkarnasyon inancına sahiptirler. Evet. Sihler cennet ve cehennem varlığını kabul etmezler. Evet. Karma inancını reddederler. Hayır. Karma inancını kabul ediyorlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Aşağıdakilerden hangisi Konfüçyüs'e göre üstün insan özelliklerinden biri değildir? Erdemli davranır. Evet. Kanunlar üzerinde kafa yorar. Evet. Soyluluğu ön plandadır. Hayır. O zaman küçük insan olmuş oluyor. Konfüçyüs'e göre cevap C. Genel olarak hayattan memnundur. Evet. Yaşamında telaşsız ve rahattır. Evet. Kıymetli arkadaşlar, daha önce e, bu ünitelerimizin videolarını yayınlamıştık. Şayet anlamadığınız bir yer varsa ilgili kitabınızın metinlerine ya da videolarımıza bakarak konuyu pekiştirebilirsiniz. E, ünite değerlendirme sorularını cevaplamamız burada sona erdi. Yeni derslerde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.